Kazanırken kaybetmek.
La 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 la. Maça 10 dakika var. Kalkman lazım.
Şimdi geliyorum.
Dur, sana yardım edeyim. Üzgünüm ama bu haldeyken kazanamazsın. Kazanamazsın. Kazanamazsın.
Ay! Sadece bir kabusmuş.
La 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 la.
Hı? Aa, umarım bu da bir kabustur.
La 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 la.
<laughs> Beni takip edin.
Bizi buraya neden topladığını söyleyecek misin yoksa tüm okulu dolaşacak mıyız?
Evet, neden?
Bugün kimlerin müsabakası var? Çok tembellik yaptık. Yaşar Doğu ile aramızdaki puan farkı kapanıyor. Bugün müsabakalara kadar antrenman yapalım.
Aa.
Ufak bir çalışma planı çıkardım.
Ha? Ha?
Sen buna ufak mı diyorsun?
Tamam, çalışalım.
Hı hı. Hı hı.
Rakibinden daha rahat kaçmak için eğilerek dur.
Tamam. Erkeklerde eskrim final gününe hepiniz hoş geldiniz. Final maçını kazanan sporcumuz okuluna 2 puan. Evet, yanlış duymadınız. Tam olarak 2 puan kazandıracak.
Yerlerinize. Başla.
Karşılaşma başladı. 15 puana ilk ulaşan sporcu şampiyon olacak.
Moralini bozma. Devam et.
Hadi.
Aa, ikisi de aynı anda tuş yaptı. Neden Yiğit puan aldı?
İki sporcu aynı anda tuş yaparsa puanı atağa geçen oyuncu alır. Hadi İbrahim. Aferin sana. Şu küçücük tablo kimin puan aldığını nasıl anlıyor? Ben bile izlediğim halde anlamıyorum.
Hadi İbrahim.
İbrahim ve Yiğit'in üstündeki yelekleri görüyor musun? İşte onlar özel yelekler. Evet. Elektrikli. Tuş yaptıkları zaman dijital tabloya sinyal gidiyor ve skor değişiyor. Ya elektrik çarparsa? Hı? <laughs> Özel bir yelek bu, çarpmaz.
Topla kendini.
Hadi İbrahim.
Aferin.
Evet, harikasın.
Tek bir tuşla Yiğit ya da İbrahim şampiyon olacak. Heyecan dorukta. Sporcular emin adımlarla birbirlerine yaklaşıyor.
Odaklan İbrahim.
Aa.
Aa, olamaz.
Üzülme İbrahim, sen elinden geleni yaptın.
Hadi gülümse biraz. Asık suratlılık sana hiç yakışmıyor. Bak bana. <laughs>
İbrahim, odama gel.
Sevdiğiniz kahramanlardan ve yeni videolardan ilk siz haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.